Aziz şehitlerimiz, şanlı tarihimizin destansı mücadelesi sonrası Eskişehir'imizin Yunan işgalinden kurtuluşunun yüz üçüncü yıl dönümünde sizlerin manevi huzurundayız. Beş meydan muharebesinden üçünün gerçekleştiği Cumhuriyetimizin ve bağımsızlığımızın beşiği Eskişehir'imizi bir an bile tereddüt etmeden canlarını veren siz aziz şehitlerimize borçluyuz. Bizlere bıraktığınız bu mukaddes vatan toprakları üzerinde bağımsızlığımızı korumak ve onu daima yükseklere taşımak siz aziz şehitlerimize olan en büyük sorumluluğumuzdur. Fedakarlığınız yüce milletimizin kalbinde her zaman müstesna bir yere sahip olacak ve Türk milleti sizleri daima şükran ve minnetle anacaktır. Ruhunuz şad olsun. Sağ ol, teşekkür ederiz. Sen de şehitliği ziyarete mi geldin? Burada bir yakının mı var yoksa öylesine geldin?
Yakınım
Yakının yok.
Yakınım var.
Var. Hangisi senin yakının?
Amcası şehit.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
Kadir Taşçı.
Mekanı cennet olsun. Sen de asker olmaya karar verdin herhalde, öyle mi? İyi, hadi bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz?